Tekerleğin icadı çoğu insana insanoğlunun bulduğu ilk icadın ne olduğunu sorarsanız, çoğu buna tekerlek cevabını verebilir. Aslında bu kötü bir tahmin değil ama, ister inanın ister inanmayın, tekerlek ilk icat olmaya yakın değildi. Aslında bildiğimiz kadarıyla, tekerlekten önce icat edilmiş bir sürü şey vardı ve muhtemelen tekerleğin keşfi için icat edilmiş olması gerekiyordu. Her Şey Her Yerde podcast'i ile tekerleğin neden daha önce icat edilmediği hakkında daha fazla şey öğrenelim. Tekerlek çok basit ve temel bir icat. Medeniyetin yükselişinden önce de var olan bir şeymiş gibi görünüyor. Bir noktada hayvan postu giyen ve mağarada oturmuş taştan yapılmış bir tekerleği yontan bir mağara adamının bulunduğu bir çizgi film görmüş olabilirsiniz. Böyle bir sahnenin kesinlikle saçma olması bir yana, umuyorum bu bölümü bitirdiğinizde böyle bir şeyin neden mümkün olamayacağını anlamış olursunuz. Tabii ki tekerlek çok eski bir icat ama kayıtlı tarihten, medeniyetten veya tarımdan önce var olmamıştır. Konuya girmeden önce tekerleğin tanımıyla başlayalım. Tekerlek sadece bir daireden ibaret bir şey değildir. İnsanlar daireyi çok erken keşfettiler ama bundan daha fazlası vardı. Tekerlek, bir aks üzerinde dönmesi amaçlanan dairesel bir nesnedir. Açıkçası tekerleği kimin icat ettiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Arkeolojik kayıtlarda görünen en eski tekerlekler M4000, 3500 yıllarında Sümer ve Mezopotamya'da ortaya çıkıyor. Bu da tekerleğin tarihini taş devrine veya Paleolitik çağ değil, Tunç çağına dayandırıyor. Tekerleğin icadının bu şekilde tarihlendirilmesi, insanlığın teknik tarihinin çoğu insanın fark edemediği bir şekilde geliştiği anlamına geliyor. Tekerlek, insanlar binlerce yıldır megalitik yapılar inşa ettikten sonra ortaya çıktı. Tarım ve sulamanın gelişmesinden ve insanların nüfusu 10.000'i aşan şehirler kurmasından sonra ortaya çıktı. Daha da önemlisi, tekerlek insanların bronzla detaylı metal işleme becerisini geliştirmelerinden sonra ortaya çıktı. İnsanları şaşırtacak bir diğer şey ise, keşfettiğimiz kanıtlara dayanarak söyleyebileceğimiz kadarıyla, ilk tekerleklerin ulaşım için kullanılmamış olmasıydı. İlk tekerlek aslında çanak çömlek yapmak için kullanıldı. Aslında düşününce mantıklı geliyor. Çanak çömlek dünyanın hemen hemen her yerinde bulunurdu ve ilk çanak çömlek neredeyse 24.000 yıl öncesine dayanıyor. Çömlek çarkının geliştirilmesi, çanak çömleklerin daha verimli bir şekilde üretilmesi ve kalitesinin artırılması için yapılan teknik bir yenilikti. Muhtemelen çanak çömlek üzerine ileride ayrı bir bölüm yapacağım çünkü antik dünya hakkında bildiklerimizin çoğu atılmış çanak çömleklerden geliyor. Bir çömlek çarkında el arabasında olduğu gibi bir çift tekerlek değil, yalnızca tek bir tekerleğe ihtiyaç duyulurdu, bu yüzden kavramsal olarak daha basitti. Ayrıca tekerleğin büyük bir ağırlık taşımasına gerek yoktu. Taşıma veya hareket için kullanılan tekerleklere dair ilk kanıtlar da yaklaşık olarak aynı zaman dilimine aittir.
Ama bunun ilk kanıtı Mezopotamya'dan değil, Kuzey Kafkasya, Doğu Avrupa veya Orta Asya'dan geliyor. Devam etmeden önce bu konuya büyük bir yıldız işareti koymam gerekiyor. Bunun kanıtları kesin ve net değil. Tekerlek pekala Mezopotamya'dan gelmiş olabilir. Tekerlekler için oldukça fazla sayıda ikinci el kanıt bulunuyor, bu da daha önce tekerlekli araçların olabileceğini ima ediyor. Açıkçası, daha fazla şey buldukça her şey gittikçe daha erken tarihlendiriliyor, dolayısıyla bu durumun tekerlekli araçlar için de böyle olması beni şaşırtmaz. Tekerlekli araçlara ait olabilecek gibi görünen eski görüntüler var, ayrıca arabalar için yeterli genişlikte girişleri olan bina kalıntıları var. Öyle ya da böyle, tekerlek M4000'den daha eski olsa bile, yaratılışı hakkında önemli ölçüde fikir birliği bulunan birkaç şey var. Tekerleğin icat edilmesi için muhtemelen gerekli olan birkaç ön koşul vardı. Birincisi, ilk tekerlekler muhtemelen tahtadan yapılmıştı. Bu da bir kereste kaynağına ve büyük ağaçlara ihtiyacınız olduğu anlamına geliyordu. İkincisi ve muhtemelen en önemlisi, kütükleri kesmek ve tekerlek şekli vermek için metal aletlere ihtiyacınız vardı. Hatta muhtemelen evcil çeki hayvanlarına ihtiyacınız vardı. Bu yüzden çoğu insan tekerleğin Avrasya Bozkırı civarında bir yerde geliştirilmiş olabileceğini düşünüyor. Avrasya Bozkırı, atların ilk evcilleştirildiği ve tekerleği geliştirme ihtiyacının en yüksek olduğu yerdi. Birazdan bunun hakkında konuşacağız. Şu ana kadar tekerlekten sanki bir kütüğün dairesel bir kesiti icat edilmiş gibi bahsettim. Ama aslında öyle değildi. Taşımacılıkta kullanılmak üzere tekerleğin geliştirilmesinin anahtarı akstı. Bir tekerleği kullanışlı kılan şey akstır. O olmadan elinizde gösterişli bir servis tabağı ya da gerçekten kötü bir frisbee kalır. Bunun nedenini anlamak, tekerleğin neden 10.000 yıl önce geliştirilmediğine dair bir fikir edinmenize yardımcı olabilir. Bir tekerleğin aks etrafında dönmesi gerekir. Tekerleğin ortasındaki delik tam olarak oturmalıdır. Çok sıkı olamaz, aksi takdirde çok fazla sürtünme olur ve tekerlek dönmez. Çok gevşek olursa tekerlek sallanır ve sabit durmaz. Sürtünmeyi azaltmak için aksın uçları ve tekerlek delikleri de mükemmel bir şekilde pürüzsüz olmalıdır. Ayrıca aks çok ince olamaz, aksi takdirde ağır yükleri taşıyamaz ve aynı zamanda çok kalın da olamaz, aksi takdirde sürtünme sorunları yaşarsınız. Yani tekerleğin gelişimi aslında tekerleğin ve aksın gelişimi anlamına geliyor. Sadece dairesel bir tahta parçasını düşünmek sorunu aşırı basitleştirir. Mevcut düşünceye göre tekerlek ve aks muhtemelen sadece bir kez icat edildi ve daha sonra Asya, Avrupa ve Afrika'ya yayıldı. Gerçekten de bir ulaşım teknolojisi olduğu için hızla yayılabilecek bir şeydi.
Tekerlekli arabaların Çin'de muhtemelen MÖ 2000'lerde ve Britanya adalarında MÖ 1000'lerde kullanıldığını biliyoruz. Zaman içinde yavaş yavaş tekerlekte yenilikler yapıldı, özellikle MÖ 2000 ila 1500 yılları arasında jant telleri geliştirildi. Jant tellerine dair ilk kanıtlar Ural Dağları'nın merkezindeki Şintasa kültüründe bulundu. Jant telleri, daha hızlı hareket edebilen daha hafif tekerleklere olanak sağladı. Diğer büyük yenilik ise, MÖ 1000 yıllarında Kelt halkı tarafından geliştirilen tekerleğin dışına demir bir jant koymak oldu. Tekerlek ve aks teknolojisi Avrupa, Asya, Kuzey ve Doğu Afrika'da hemen hemen her yere yayıldı. Fakat tekerleğin Amerika kıtasında hiç kullanılmadığı da biliniyor. Kuzey ve Güney Amerika'da ortaya çıkan tüm büyük ve gelişmiş uygarlıklara rağmen, hiçbiri tekerleği ulaşım ve hatta çömlekçilik için kullanmadı. Bildiğimiz kadarıyla el arabası bile kullanmıyorlardı. Yüzyıllardır sorulan soru şuydu: neden? Amerika'daki uygarlıklar metal işçiliğini ilerletmiş ve bronzu kendi başlarına keşfetmişlerdi. Peru'da Machu Picchu, Guatemala'da Tikal ve Meksika'da Teotihuacan gibi muazzam yapılar inşa ederek ileri mühendislik becerilerine açıkça sahiptiler. Tüm bu inşaat projelerinde büyük taşları taşımak için kesinlikle kütükleri silindir olarak kullandılar. Ayrıca, bu uygarlıkların çoğu ileri mühendisliğin kanıtlarını gösteren çok gelişmiş bir yol sistemine sahipti. Asıl şaşırtıcı olan şey, tekerleklerin Orta Amerika'da çocuk oyuncaklarında bulunmuş olmasıdır. Arkeolojik kazılarda tekerlekleri olan çok sayıda küçük kil oyuncak bulunmuştur. Bu oyuncaklar hayvana benziyorlardı ama ayaklarından geçen bir aks ve uçlarında tekerlekler vardı. Peki ilk Amerikalılar tekerlek yapacak teknolojiye, yol yapacak inşaat becerisine sahipse ve çocuk oyuncaklarında bulunan tekerlek kavramını açıkça anladıysa, neden tekerleği kullanmak için bir sonraki adımı atmadılar? Çoğu insanın Amerika'da tekerleklerin kullanılmadığını düşünmesinin nedeni, çeki hayvanlarının eksikliğiyle ilgili. Eski dünyada at ve öküzler vardı, yeni dünyada ise yoktu. Çeki hayvanları, çoğu arkeoloğun tekerleğin muhtemelen Avrasya bozkırlarında bir yerde icat edildiğini düşünmesinin nedenini açıklıyor, çünkü atlar orada evcilleştirilmişti. El arabalarından önce kızaklar vardı, sürükleyerek çektiğiniz rayları olan bir el arabası gibiydi. Ve eğer bir kızağınız varsa, aksları ve tekerlekleri olan bir araba fikri muhtemelen çok daha net görünürdü. Nasıl ki çanak çömlek, çömlekçi çarkının geliştirilmesinden sorumluysa, tekerlek ve aks sisteminin ortaya çıkmasından da çeki hayvanları sorumluydu. Daha önce tekerlekli araçların Afrika'ya yayıldığını söylemiştim ama sadece Afrika'nın kuzey bölgelerinden bahsetmiştim. El arabaları ve at arabaları Etiyopya, Mısır, Sudan, Sahel ve Batı Afrika'nın bazı bölgelerinde oldukça yaygındı ama güney kesimlerinde hiçbir zaman tutunamadılar. Peki neden? Afrika'daki kabileler ve medeniyetler arasında net bir ticaret ve kültürel iletişim vardı, öyleyse neden tekerlekler sadece kuzeyde bulundu? Bunun muhtemelen yine çeki hayvanlarıyla bir ilgisi var. Güney Afrika örneğinde, bu durum atların gelişmesini çok zorlaştıran titi sineği ile ilgili.
Afrika'da daha güneyde atlar, eşekler ve hatta develer olduğuna dair kanıtlar var ama hiçbir zaman kuzeyde olduğu kadar kültürel bir etkisi olmadı. Ayrıca, daha güneye indikçe toprak farklı bir tarım türü için elverişli hale geliyordu.
Bir arsayı yakıp temizleyebileceğiniz, ekinleri ekebileceğiniz ve ardından tekrar yabani olarak büyümesine izin verebileceğiniz ve döngüyü tekrarlayabileceğiniz çalı nadas rotasyonu popülerdi. Bu tür bir tarım saban kullanımını gerektirmiyordu, bu da çeki hayvanlarının o kadar gerekli olmadığı anlamına geliyordu. And dağlarında evcilleştirilmiş lamalar vardı, peki bunlar Amerika'da değil miydi? Lamalar yük hayvanıydı, çeki hayvanı değildi. Yüklerle yüklenebiliyorlardı ve öncelikle saban veya arabaları çekmek için değil, dağları geçmek için tasarlanmışlardı. Yani tekerlek sadece bir mağara adamı tarafından yapılan basit bir icat değildi. At ile birlikte, tekerleğin ortaya çıkabilmesi için önce başka icatların yapılması gerekiyordu. Hatta tekerleğin gelişmesine yol açan zorunluluğu yaratan çeki hayvanlarıydı. Evcil çeki hayvanları ve gelişmiş metal işleme olmasaydı, muhtemelen bugün arabalarımızda tekerlekler olmazdı.
Spotify veya Apple Podcast üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastlar arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.